Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber bir mod tanıtımıyla daha karşınızdayız. Aslında ilk bölümüm olacak arkadaşlar. Umarım Allah nasip ederse Dying Light yükleniyor. Dying Light böyle gördüğünüz gibi bir oyun. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Oyun delisinden tanırsınız Dying Light'ı. Şöyle uçaklarımız var. Arkadaşlar uçaklarımızı sırayla test edelim. İlk öncelikle bu uçağı denemek istiyorum ben. Sonra diğer modu göstereceğiz şimdi. 3, 2, 1 uçalım bakalım. Hoppa. Arkadaşlar süper bir mod. Uçakların hepsini böyle havadan gösterelim. Şöyle. Hoppala. Geri dönelim şimdi ise. Hop. Arkadaşlar çok zor kullanılıyor. Gerçekten düzle diyorsunuz ama düzlemesi de bayağı zor. Yani. Tamam, her neyse bu uçaktan vazgeçtim. Çok zor kullanılıyor. Tamam. Diğer uçağa geçelim hemen. Şu uçağı merak ettim arkadaşlar ben. Bir şu uçağı merak ettim. Bu iki kişilik bir uçak. Arkaya da biniyormuş. Hop. Hadi uçsana lan. Uçsana. Hay ben böyle. Hay ben böyle. Hadi uç. Uç. Ah, uçtu arkadaşlar. Ah, bu daha kolay kullanılıyormuş lan. Arkadaşlar bir de çok zor kullanması var ya. Anlatabiliyor muyum? Hadi lan düzle biraz düzle. Dünyayı düzle lan, tersten bakıyoruz dünyaya. Lan düzlesene. Her neyse hadi hadi bırak. Bu uçağı da bırak. Şu uçağı merak ettim bir de. Hoppa bak bu kolaymış. Hoppa dönelim. En büyük uçak çarptı. Namussuz. Şunu deneyeceğim bir de. Namussuz. Hadi lan binsene. Lan binmiyor. Binmiyor. Ulan. Ay ben böyle iş. İşe bak ya. Binmiyor abi. Hadi lan binsene. Binmiyor abi. Patlamış bu uçak. Gitmiş. Geber. Geber. Binsene yavrum. Af, sonra test ederiz bunu. Bilmiyor. Ama bak şu güzelle benziyor. Oh yeah. Oo, kalkıyoruz.
Oh. Heh, sonunda düz kullanabildim. Arkadaşlar beklemek gerekiyormuş. Uçağa bak ya, ters yatırmışız uçağı. İşte böyle süreceksin arkadaş. Hadi biraz havalanalım. Hafif. Hafif. Lan lan lan. Ay ya. Ya böyle bu kadar arkadaşlar. Gebersin uçak. Sen git. Sen git. Git lan. Git lan, bütün planlarımızı bozuyorsun. Şimdi şuna binelim bir de. Bakalım nasılmış. Hoppa. Hadi uç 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 uç. Uçtu. Uçtu lan. Her neyse uçakları hemen sürelim arkadaşlar. Bu da böyle imiş. Hemen bir inelim bir. Şimdi sıra dünyanın en büyük uçağında sıra arkadaşlar. Sürek. Hadi bakalım. Sürüyoruz. Ve uçtuk. Dırım, dırım, dırım. Arkadaşlar F5'e basacağım biraz bakayım. Nasılız lan bize galiba. Oha. Oha. Bu ne lan? Alt tarafı kaybettik lan biz. Aa, alt tarafı kaybettik. Bakayım be. Uçağı kaybettik. Bakayım kaybetmişiz her şeyi de ya. Şöyle koyamıyoruz lan. Her neyse yeni bir bölgeye gelmişiz. Şimdi bunlardan geçelim. Şimdi silahlarda bütün arkadaşların en sevdiği şey. O roket atar mı? Lan yürüyün gidin roket atarınıza başlar. Yalan dolan işte. Bunları hiç göstermeyeceğim arkadaşlar direkt. Hop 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 hop. Lan bunların hepsi mermi. Mermileri de göstermeyeceğim. Ben direkt silah geçeyim. O dürbün var lan. Oha. Oha. Oh yeah. Sniper bile varmış ha. Bombaya da bir bakacağım. Şu ne acaba? Bir tane daha bakalım. Bu da hangisi olsun, o da bu olmasın. Şu olsun. Roket atar galiba lan bu.
Oh yeah. Bakalım bu ne işe yarıyor. Ulan bu bir bok yaramıyormuş. Bu da bir bok. Bu. Patlamadı namussuz. Aa, patladı lan. Tamam, bu ne işe yarıyormuş bakalım. Lan çalış. Çalışmıyor namussuz. Çalışmıyor bu da namussuz. Bu namussuz da çalışmıyor. Bak bu çalışmalı artık yani. Ama bu da çalışmıyor. Çoğu bitmiş artık yani. Oy. Lan dürbün resmen lan bu. Oha. Bir dakika arkadaşlar, şuna bakacağım bir daha. Oo, çok güzel gösteriyor lan her şeyi. Neyse. Şimdi şunu kullanmayacağım. Kullanacağım, bir de şunu kullanacağım. Bir de şunu. Ateş et lan. Ateş et. Res. Hangi tuşla çalışıyor bu namussuz yine ya? Bilmiyorum ben, neyse çalışmıyor namussuz. Hadi bakayım şöyle bakalım hadi lan. O. Çok güzel ateş etti lan az önce. Görmeniz lazımdı arkadaşlar. Ateş ediyorum. Hadi lan ateş et tekrar. Fırlatıyor lan, bayağı fırlatıyor bu. Bunu da bu ne lan? Bu ne lan? Böyle bir şey mi olur ya? Allah'ını seversen. Bir dakika sabah yap. Arkadaşlar göremiyorsunuz. Dur. Set die. Şu o beyaz bayrak var la. Uy. Kaska bak be. Bakayım bir şu alete bakacağım mı? Şu. Bakayım bu nereye giyiliyor? Bu hiçbir yere giy. Aa, bu zırh buldum lan. Aha. Aha. Oy oy. Abi süper olduk lan. Lan süperiz lan. Bayrağı dik. Uya. Ya ya. Bayrağa bak be. Oo. Oh baby. Bakayım paraşüt gerçekten çalışıyor mu? Oyşa.
F5. Arkadaşlar resmen paraşüt çalışıyor lan. Bildiğiniz çalışıyor. Şu ne işe yarıyormuş? Bu zaten ilk yardım yapıyor. Bu neymiş? Bu nasıl paraşüt ya? Eski model paraşütmüş. Bu nasıl bir şey? Bilmiyorum valla. Arkadaşlar sizden çok özür diliyorum ama şu arabaları koyamıyoruz ya nedense. Crash veriyor Minecraft'ta. Bakın şu arabaları koyamıyoruz. Crash veriyor Minecraft. Arkadaşlar. Arkadaşlar burada yeni bir program da verin de hani artık bu programdan bıktım. Hani kullana kullana kullana. Arkadaşlar güzel bir şey verin de hani video çekeceğim. Arkadaşlar Fraps olmasın lütfen. Bandicam da olmasın. Fraps lan Bandicam dışında lan uçuyoruz lan. Heh, şimdi şu bayrağı dik şuraya. Bakta kaldık la. Bir dakika. Arkadaşlar bir de şunlara bakmamıştık biz ya. Neredeydi o? Size bunu gösterecektim ama neredeydi o ya? Buradaydı. Ah bu. Bu. Hadi lan. Ateş et. Ateş etmiyordu. Hadi ateş ediyordu. Galiba buldum, bir şey buldum. Şuna bir de bakacağım. Bakayım da atacağım bomba. Uy, bombaya bak lan. Diyor. Atmıyor la bomba. Oo, bir de şunlar vardı arkadaşlar. Şunları da göstereyim size. Hiç crash vermez inşallah Minecraft. Ve koyabiliyoruz evet arkadaşlar. Süper bir şey ya. Abi süper bir şeymiş bu. Bakayım bir dakika lan. Neyle ateş edeceğiz şimdi biz? Hangi tuştan bir dakika bakayım arkadaşlar.
Öylesine koymuşlar arkadaşlar. Ateş at diyorum. Atmıyor namussuz. Bütün taşları da kullandım. Bir dakika bakayım. Bir dakika bir şey bakacağım bir de. Ha, bu koruma kalkanı arkadaşlar. Bakın bir dakika bakayım. Bir dakika bir şey bakacağım. Bir dakika. Olmuyor lanet olsun. Her neyse, bu videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle abone olmayı ve like atmayı, yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.